Sıkıntımız şu, 6 Şubat'ta deprem oldu. Nüfus oranına göre de en çok cenaze bu köyden çıktı. Bunun üzerine TOKİ'ler yapılmaya başladı. İlk etapta hiçbir ev rahatsız olmayacak şekilde TOKİ'ye başlanmıştı. Şu anda köyün Efilazlı obası, Selimiye'nin Efilazlı obası hepsi kalkmakla dahil, hep bütün evlere zarar vermekle dahil bir proje çizilmiş. Bu proje tarım arazilerini öldürüyor. Bütün evleri öldürüyor. Vatandaşlar açıkta kalıyor. Ben bununla ilgili bir ay gibi bir zamanımı ayırdım, gittim. Hiçbir tane muhatap bulamadım. Vatandaşlarıma da muhatap bulamadığıma dair geldim. Açıklama yapıyorum. Bir muhatap arıyoruz. Ne olacağız? Bu projeyi, TOKİ'yi istiyoruz gelsin ama bu projeyi istemiyoruz. Yol bütün evlerin üstünden geçiyor. Bütün evleri yıkıyor. Yanındaki yönündeki evi yıkıyor. Yani yaklaşık Altınova'yı da içine kattığımız zaman 150-200 ev yıkılıyor. Karşılığında hiçbir şey bulamadım. Birebir görüşmelerim var, şahitlerim var. TOKİ'ye gittim, çevre şehirciliğe gittim, belediyeye gittim, daire başkanlarıyla görüştüm, kaymakamlığa gittim. Karşılığında herhangi bir konteynere dahi oturtturucuk bu vatandaşı diye dahi cevap alamadım.
Ben 3 aydan beri Ankara, TOKİ'ler oralara da gittim. Bana Fatma Varan Bakanımız buraya geldi.
Varan.
Çevre Şehircilik Bakanımız yardımcısı. Yardımcı olacağız dediler. Sana çare olacağız. Senin malın var, ahırın var, sen üretensin. Burada bütün yetkili Maraş'ımızda, Kahramanmaraş'ımızda, Çevre Şehirciliğe daha bir cevap alamadık. Biz neticeye bir adım yürüyemedik.
Cevap yok. Cevapsız yardımcı olacaklar.
Pazartesi gene geleceğim diyorlar. Bekliyoruz.